Oldu o zamandan herkese saygılar, sevgiler. Ben Batuhan Dükel. Uzun zamandır oldu o zaman da video çekmiyordum. Baktım herkes siyaset konuşuyor dedim. Ben de birkaç tane video çekeyim. YouTube kanalımıza da abone olursanız çok mutlu olurum. Bugün sizlerle arabada gaz pedal TikTok akımıyla gündemimize oturan, aynı zamanda da iki bin on sekiz seçimlerinde adam kazandı mesajıyla da bildiğimiz Muharrem İnce ve Memleket Partisi hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle Memleket Partisi'nin yetkililerinin Twitter hesaplarına bakıyorum. Yani Memleket Partisi'ni destekleyenlerin Twitter hesaplarına bakıyorum. Sürekli olarak bir dip dalgadan bahsediyorlar. Dip dalga, dip dalgayız biz. Biz geliyoruz, vurup geçeceğiz seçimlerde. Yani böyle bir algı yaratıyorlar. Yani halkın takdiridir sonuçta. Kesinlikle bir şey söylemiyorum. Ama bu dip dalga olayı bana o kadar gerçek dışı geliyor ki. Bu aynı mahalle maçlarında ben gizli forvetim diye ortaya çıkan ama top oynamayı bilmeyen kişinin argümanıymış gibi geliyor. Dip dalga, yani umut ediyoruz der gibi. Çok siyaseten iddialı bir cümle olduğunu gerçekten çok düşünmüyorum Memleket Partisi için. Akabinde Memleket Partisi ve Muharrem İnce oylarını gerçekten bir dönem çok ciddi bir şekilde, hızlı bir şekilde arttırdı ve bu oylar günden güne şu an erimekte. Bunun nedenlerini biraz sizlerle tartışmak istedim. Yorumlarda da fikirlerinizi belirtirseniz çok çok memnun olurum. Şimdi Memleket Partisi'nin oylarını arttırdığı süreçlerde, Muharrem İnce'nin oylarını arttırdığı süreçlerde bir olay yaşadık biz siyasi tarihimizde, yakın tarihimizde. Meral Akşener Cumhurbaşkanı adayında mutabık kalamadıkları için masadan, altılı masadan kalkma kararı aldı ve üç gün içinde de tekrar masaya Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın da Cumhurbaşkanı yardımcısı olacağı şekilde bir formül koyularak tekrar masaya geri döndü. Bu süre zarfında da Memleket Partisi'ne oy kaydı ve Muharrem İnce'ye de bir oy kaydı. Şimdi bunun nedeni bana göre Z kuşağı burada çok önemli. Burada bir e, virgül atalım. Z kuşağından biraz bahsetmemiz gerekiyor. Sevgili dostlar, Z kuşağı öncelikle bana göre politik bir seçmen kesinlikle değil. Z kuşağı aynı zamanda ben de e, galiba Z kuşağının içinde olan birisi olarak da bunları rahatlıkla söyleyebilirim. E, tam onun yaşları çünkü e, değişiyor internet sitelerinde, hangi grup Y kuşağı, hangi grup Z kuşağı tam algılayabilmek mümkün değil. Neyse, ben de bir genç <laughs> olarak söyleyeyim en azından. Öncelikle Z kuşağı politik, yani politikten kastım çok ciddi siyasette <laughs> uğraşmak isteyen bir seçmen değil. Bakın, refah seviyesi daha yüksek ülkelerde bu işler ülkenin zaten standart yaşantısı normaldir ve daha iyisini nasıl yaparız diye tartışıldığı ortamlardır parlamentolar ve siyaset sahnesi. Ama bugün Türkiye'de daha farklı. Yani Avrupa'da başbakanın ismini bilmeyen gençler var. Ben ülkemde eski Tekelciler Birliği Başkanı Özgür Aybaş'ın ismini bilir haldeyim. Kendisine de buradan selam olsun. Türkiye İşçi Partisi milletvekili adayı. Kendisine başarılar diliyorum. Ama benim bu ismi gerçekten neden tanıdığımı ben bilmiyorum. Bugünkü Z kuşağı, yani on sekiz ve yirmi üç yaş arası ilk kez oy kullanacaklar ve Z kuşağı seçmeninde de siyaset konuşmak zorunda bırakılan bir seçmen. Ve siyaset yapmaya da zorunda bırakılan bir seçmen.
Çünkü bu insanların geçim dertleri var, kitap alma dertleri var, arkadaşlarıyla gezip tozamama dertleri var, K Y K borçları var, o bu şu, yani gelecek kaygıları nereden bakarsanız bakın gerçekten moralman düşük bir gençlik profili var şu an Türkiye Cumhuriyeti'nde maalesef ki ve gerçekten umudu yurt dışında arayan, başka ülkelerde arayan bir gençlik profilimiz var. Ve bu seçmen aynı zamanda Z kuşağı çok da bilinçli bir seçmen. Nedenini şöyle söyleyeceğim. Bakın şimdi bu sosyal medya var olmadan önce, teknoloji bu kadar ilerlemeden önce çok şey kolaymış. Almanya bizi kıskanıyor sözü gerçekten inandırıcı olabilirmiş. Ama ben bugün evimde otururken telefonumda Instagram'a girdiğim zaman Reels'lara bakarken bir anda İsveç'te bir insanın nasıl yaşadığını görebiliyorum. Özel ilgi alanım değil İsveç. Ben bu Reels'a veya bu bilgiye internetten maruz kalıyorum. Dünyadaki gelişmelere maruz kalıyorum. Gençlerin özel ilgi alanı olmasına gerek yok bazı şeyler. Sosyal medyada, Twitter'da, Instagram'da, diğer sosyal medya platformlarında gördükleri şeyler dünyaya bir kapı açıyor. Genç kuşak şunun çok net farkında. Bu ülkede telefon almak zor ama Almanya'da değil, Hollanda'da değil. Bu ülkede senin geçim derdin var ama senin akranın, yaşıttaki insanlar, senin akranların yurt dışında çok rahat bir şekilde yaşayabiliyorlar. Gelecek dertleri olmadan, gelecek kaygıları olmadan çok rahat bir şekilde yaşayabiliyorlar. Oyun konsolu almak istiyorsun, senin ülkende alamıyorsun ama o ülkede çok daha rahat bir şekilde alabiliyorsun. Bunları gözlemleyen bilinçli bir seçmen var. Yani Avrupa bizi kıskanıyor ya inanmayan bir seçmen var. Üçüncüsü de şu, Z kuşağıyla alakalı. Bu önemli. Protest tavırları var Z kuşağının. Şimdi sistemsel bir sıkışma oldu demiştik konuya başlarken Meral Akşener'in masadan kalkmasıyla. Esas sıkışma iki bin on yedi referandumunda Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi adında, sisteminde tam ismini koyamadığımız bir sistem getirildi bu ülkeye. Halkın takdiri evet oyu verdi ve bu sistemi artık geçtik. Ve bu sistemin ana kolonlarından bir tanesi de yüzde elli artı birlik bir sistemden bahsediyoruz. Bunu ben söylemiyorum. Bu sistemin propagandasını yapanlar yüzde elli artı bir sistemini bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin bir sigortası olarak görüyor. yüzde elli artı bir sisteminin doğal doğan sonuçları ne oldu? İttifaklar oldu. O yüzden ideolojik oy veremez de hale geldik aynı zamanda. Sistemsel bir sıkışmışlık yaşıyoruz. Bugün Cumhur İttifakı'na oy verecek de Cumhur İttifakı'nın paydaşları arasındaki partilerin bazılarından rahatsız, Millet İttifakı'na oy verecekler de bu ittifakın içindeki bazı siyasi partilerden rahatsız. Yani bu da gerçekten çok doğal. Parlamenter sistem olsaydı bunları konuşuyor olmayacaktık. İdeolojik bir şekilde kendimize yakın bulduğumuz adaya oy verecektik ve sonuçları hep beraber görecektik. Ama bugün ittifakları doğurdu bu sistem. Yani sistem sıkıştı. Sistem işlemez bir noktaya gelir hale yavaş yavaş geliyor.
diyebilirim. Bu benim şahsi fikrim. Bu sistemsel sıkışıklıkta bir de Millet İttifakı'nda bir sıkışıklık olunca işte adayı belirleyememe, Meral Akşener'in masadan kalkması, oturması protest olan o Z kuşağında bir anda sıkışmışlık doğuran bir altılı masa varken marjinal bir aday göz önüne çıktı. Marjinal bir karakter ve marjinal bir siyasi parti olağanın dışında. O da Muharrem İnce'ydi ve Memleket Partisi'ydi. O yüzden ciddi bir şekilde, hızlı bir şekilde oylarını arttırdı. yüzde on bir, yüzde on ikiye kadar ben takip ettiğim kadarıyla anketlerde çıktı. Ama bugün baktığım zaman yüzde altı, yüzde yedi. Şimdi Muharrem İnce bildiğimiz Muharrem İnce. O zamanki <laughs> Muharrem İnce ile şimdiki Muharrem İnce arasında pek bir fark yok esasen. Radikal bir şekilde hani Meral Akşener gibi masaya oturdu kalktı gibi de bir durumu olmadığı için radikal bir şekilde düşmesinin sebebini şu şekilde açıklanabileceğini düşünüyorum. Az önce söylediğim gibi o sisteme protest marjinal karakter ortadan kalktı. Sistemi daha da sıkıştıran bir karakter olduğu seçim günü yaklaştıkça daha net anlaşılmaya başlandı. Neden? Seçimin ikinci tura kalmasına sebebiyet verecek bir Muharrem İnce profili çıktı ortaya. Ve bu sistemin gerçek sıkışmışlığının sebebi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle alakalı olduğunu bilen seçmen de çareyi Millet İttifakı'ndan yana kullanmaya başladı. Yani Kemal Kılıçdaroğlu oyları tekrar toplamaya başladı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun en büyük vaadi zaten bu sıkışmışlığı çözmek. Altılı Masa'nın paydaşlarının da en büyük vaadi bu sıkışmışlığı çözmek. Nedir bu sıkışmışlık? Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini ortadan kaldırıp güçlendirilmiş parlamenter sistemi geçireceğiz diye bir vaadi var Altılı Masa'nın. Şu aşamada bir şey çok önemli. Bu seçimde şöyle bir fark var. Şöyle bir değişiklik var diyeyim aslında. Farklılık var. Tam olarak nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum ama Cumhurbaşkan şey e, Cumhur İttifakı'nın adayı ve hali hazırdaki Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan daha otokratik ve daha tek merkezi bir lider profili çiziyor. Zaten sistem zaten onu getiriyor. Yani sistemin gereksinimlerinin e, ne uygun bir lider aslında. Lider, yani lider adayı, Cumhurbaşkanı adayı. Millet İttifakı'na bakıyoruz. Millet İttifakı'nda güçlendirilmiş parlamenter sistemi vaat ediyor. Ve ona uygun bir Cumhurbaşkanı adayı var. Kemal Kılıçdaroğlu gibi. Daha demokrat, ülke yönetiminde parlamentoya yetkiler veren aday profili var. Şimdi biz burada şuna karar vermemiz gerekiyor. <clears throat> Burada adaydan ziyade sistemi oylamamız gerekiyor. Biz bu sistemi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle devam mı edeceğiz yoksa güçlendirilmiş parlamenter sisteme mi geçeceğiz? Güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçildiği takdirde bu sistemin sıkışıklığının, bu benim şahsi fikrim, sıkışıklığının çözüleceğini düşünüyorum ve insanların çok daha rahat bir şekilde ideolojik oy verebileceklerini düşünüyorum. Bugün insanların ideolojik oy veremediği bir sıkışıklıktan bahsediyoruz. Yani Muharrem İnce hakkında tabii söylenecek çok fazla şey var Muharrem İnce hakkında ama ben genel bir e, tarif çizmeye çalıştım. E, Muharrem İnce ve Memleket Partisi hakkında. Muharrem İnce'nin oyları gün geçtikçe çok çok daha fazla eriyecektir. E, ve ben seçmenin, yani vatandaşın bu işi ilk turda e, bitireceğini düşünüyorum. Bizim ilk turda bitirebileceğimizi düşünüyorum. E, bu seçimi Gerçekten Muharrem İnce bu noktada sistemi kitleyen bir aday olduğunun vatandaş gün geçtikçe farkına vardığını düşünüyorum ki oyların eridiğini düşünüyorum bu noktada. Kesinlikle Muharrem İnce'ye kasıtlı bir şey söylemiyorum yani Memleket Partisi'ne, sadece kendimce bir neden sonuç ilişkisi kurarak bu videoyu çekiyorum. Ee, video kanalımıza abone olursanız, oldu o zaman abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarda da e, belirtirseniz e, neyi eksik neyi fazla söyledik, sizlerle de orada tartışmayı çok isterim. Herkese saygılar, sevgiler diliyorum.